Ondan sonra gidecek, orada devam edecek.
Rüsumat No 4'ün hayata geçirilişi burada bir anıt halinde bu şekilde sunulması bizim gibi yerel tarih araştırmacıları, belli kuşaklar için çok büyük bir anlam farz ediyor. Biz o yüzden Sayın Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanım Hilmi Güler Bey'e çok teşekkür ediyorum. Böyle bir hayal olacak bir projeyi Ordu'nun karasularında hayata geçirdiği için. Bu rüsumatın yapılması için her yerde girişimlerde bulunduk ve çok şükür bu hale geldi. Bu yüzden bu eşsiz anıtı, kahraman Rüsumat'ın anıtının yapıldığı için biz Ordulular çok mutluyuz. Sayın Başkanımın bu tarihi konulardaki hassasiyeti, kültüre, sanata verdiği değer için hasreten şükranlarımı sunuyorum.